Önce Kuzey Irak'ta bir otorite postu meydana getirilecek. Burada Batı'nın yönetiminde oradaki halkı değil, Batı'nın arzularını gözetecek bir bölge meydana getirecek. Ondan sonra Türkiye'nin güneydoğusu bu bölgeye ilhak edilecek. Ve bunun için Türkiye, Irak, Suriye ve İranlar, Müslümanlar birbirine etsin diye, bölgedeki Müslüman, Kürt kökenli Müslümanlarla birbirlerine Vietnam'a dönüştürülecek, bu Vietnam'a dönüşürken sözde kurtarıcı gibi İsrail Lübnan'a alacak ve böylece ta Akdeniz'de geniş bir kapısı bulunan İsrail Lübnan boşluğundan Kuzey Irak, Ermenistan, Bakü'ye kadar uzanan bir koridor kurulacak. Bu koridor içerisinde Kuzey Irak ve Güneydoğu Anadolu bir araya getirilip önce Ermenistan'ın yönetimine verilecek. Burada oturan Müslüman halk Ermeni değirmeninde üütülecek ve İsrail'e yumuşak yutulacak bir lokma haline getirilerek teslim edilecek. İşte plan budur. Bu planın tatbikatını görüyoruz. İşte daha iki yıl evvel Amerikalı yarbayların Riyad'daki karargahlarında yaptıkları açıklama. Biz Kuzey Irak'ta otorite boşluk kuracağız. Anadolu'dan da buraya parçaları ilave edeceğiz. Demediler. Bunları biz burada kaç defa konuşmadık. İşte şimdi Güneydoğu Anadolu düzenlaştırılmadı. Bu PKK'yı oradan buraya kim gönderiyor zannediyorsunuz? Amerika gönderiyor. İşte ellerindeki silah, işte plan. Ne acıklıdır.